Evet, kombimizin bakımı bitmiştir. Yangın odası temizlendi. Fanın bakımı oldu. Tank havası tamamlandı. Devir daim kontrolü yapıldı. Sensör dönüş sensörümüzün kontrolü, pardon, gidiş sensörü ve dönüş sensörümüzün kontrolü yapıldı. Gaz valfinin kontrolü yapıldı. Soket girişlerinde herhangi bir sıkıntı yok. 3 bar emniyet ventilimiz güzel çalışıyor, aktif. Purjörümüz kapalıymış. Purjörümüzü açtık. Step motor 3 yollu tamir takım setinin üstündeki step motorun da kontrolü yapıldı. Aktif çalışıyor. Herhangi bir takılma veya konum almama veya elektriksel herhangi bir problem yok. 3 yolumuz güzel yaz kış moduna geçiriyor. Akış türbülasyon kontrolü, sıcak su akış türbülasyon kontrolü yapıldı. Hemen burada. Onun hemen okuyucu kartı var, şu mavi olan. Onun da kontrolü yapıldı. O da güzel komut alıyor. Baca kontrolü yapıldı. Sensör kontrollerimiz yapıldı. Herhangi bir sıkıntımız yok. İyonizör çubuk ucu, ateşleme ucu ve algılama ucu kontrolü yapıldı. Boğaz kısımlardan herhangi bir kaçağımız yok. Onların kontrolü yapıldı. Buradaki o-ring kısımları kontrolü yapıldı. Sizin tabirinizde de anlayacağınız dilden conta diyelim. Ama bizim tabirimizde o-ring olarak geçiyor. Onun kontrolü yapıldı. Herhangi bir sıvı kaçağı görülmüyor. Herhangi bir gaz kaçağı da yok. Müşterimize hayırlı olsun. Şimdi kapatma aşamasına geçeceğiz. ECA citurus premix kombimiz. Onun da 24 kW kapatımını yaptıktan sonra teslim edeceğiz. Evet, işlemimiz bitmiştir. Ön kapağını kapattık. Herhangi bir sıkıntımız yok. AS modundaydı. Bakım modu, yani AS hata değildir. Bakım geldiğini gösterir. Anahtar işareti çıkar şu şekilde. Kombimizi hemen şurada. Onun da kodlarını, parametrelerine girip çıktık. İletişim numaramız Ünlü Teknik Elektrik. İletişim numaramız 0536 409 05 21. Bu numaradan ulaşabilirsiniz. İstanbul'un bütün bölgelerine servisimiz mevcuttur. Herhangi bir sıkıntınızda da arayabilirsiniz. Bilgi amaçlı paylaşım yaparız. İyi günlerde kullanması dileğiyle müşterimiz.